Siyasi partiler arasında bir hesaplaşma süreci başladı. Başlayacak demiyorum, başladı. Çünkü sosyal medyada liderlerin evet konuşmaları böyle ama kurmayların ve o partilerin içindeki önemli isimlerin birbirlerine karşı yaptıkları açıklamalar bu hesaplaşmanın başladığını gösteriyor. Bir, Millet İttifakı içinde olan partilerin kendi aralarındaki hesaplaşma başladı. İki, Millet İttifakı partilerinin kendi içlerinde de hesaplaşma başladı. Şimdi bazı örnekler verelim. Mesela İyi Parti'de bir kongre süreci yaşanacak. Ve bu kongre sürecine İyi Parti sancılı girecek. Çünkü Sayın Akşener'in masadan kalkma kararını doğru bulup geri dönme kararını eleştiren İyi Partililer var. Madem masadan kalktık ve haklıydık, evet bakın şimdi de haklı olduğumuz ortaya çıktı. Kılıçdaroğlu kazanamaz demiştik. Bu doğruydu ama neden masaya geri döndük diye eleştirenler vardı.
Bu peki Akşener'in liderliğini etkileyebilecek bir sonuca neden olabilir mi?
Etkileyebilir. Yani bunun muhasebesi mutlaka yapılacak. Biraz önce İyi Parti'de Merkez Disiplin Kurulu üyelerinden bir isim Sayın Akşener'e mesela istifa çağrısı yaptı. Bu partilerin kendi içlerindeki hesaplaşmanın da başladığını gösteriyor. İki, Cumhuriyet Halk Partisi'nde zaten büyük bir hesaplaşma başladı. Ve bu Sayın Kılıçdaroğlu'nun bugün yaptığı açıklama, mücadeleye devam edeceğiz açıklaması istifa beklentilerini boşa çıkardı ve orada bir genel başkanlık, işte partiler, oradaki farklı klikler ve farklı hizipler arasındaki rekabeti de canlandıran bir açıklamaydı. Kılıçdaroğlu'na karşı bir mücadele yürütülecek gibi görünüyor parti içinde. 3, Gelecek Deva Saadet Partileri arasında yine kendi içlerinde ayrı hesaplaşmalar, rekabetler ve partiler arasında da ayrı hesaplaşmalar, rekabetler başladı. Sayın Davutoğlu bir çağrı yapmıştı diğer partilere, gelin birlikte grup kuralım diye. Ama kim hangi partinin çatısı altına girecek, bu daha net değil. Bu tartışmalar bu dört parti arasında yaşanacak, yaşanmaya devam edecek. Bu ittifakın dışındaki diğer ittifak HDP, Yeşil Sol ve Türkiye İşçi Partisi, onlar da aslında beklenen oyun çok altında kaldılar. Çünkü onların büyük bir sıçrama yapacağını hep anketçiler ve kamuoyu araştırmacıları söylüyordu. İşte %13'ler, 15'ler HDP için konuşuluyordu. TİP için aynı şey, Türkiye İşçi Partisi için konuşuluyordu. Onlar da bu beklentinin altında kalarak kendi muhasebelerini yapmaya başladılar. Ortak liste olsaydı daha iyi olurdu, ayrı girdik seçime, şuralarda kaybettik vesaire gibi veya Türkiye Partisi olamadık tartışmaları parti içlerinde yaşanmaya başladı. Yani HDP de hem TİP'le hem de kendi içinde bu tartışmaları yaşanacak. Bunun toplamında ne olacak? Şöyle, Türkiye bir yerel seçime gidecek yaklaşık bir yıl sonra.
Tam da onu soracaktım.
Evet.
10 ay sonraki bir yerel seçimi öncesi yine tabii ki ittifaklara en azından yerel seçimin de bir genel seçim kadar önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda hemfikiriz.
Çok önemli. Büyük şehirler.
Büyük şehirler.
Tabii.
Şimdi onun öncesinde bir 10 aylık süre öncesi ve sonrasında acaba ittifaklar böyle büyük bir değişimleri göze alıp yerel seçimleri de riske atmayı düşünürler mi?
Şimdi yerel seçimlere muhalefet partileri biraz önce saydığım bu atmosferde gidecek. Kendi içlerinde tartışmalar, krizler, rekabetler, yarış, muhalefet dağınık bir şekilde yerel seçime gidecek. Yani 2018 denklemini korumaları artık bu sonuçlar üzerinden mümkün değil.
Kendi işlerinde derken yani bunu kamuoyuna pek de yansıtmamaya çalışarak mı?
Yok, yani zaten Millet İttifakı yani her şeyi kamuoyuna yansıttığı için bu seçimi
Şu ana kadar her şey kamuoyu önünde oldu.
Yani en azından 10 ay sonraki yerel seçime kadar ittifakta en azından biz Millet İttifakı'nda artık değiliz diyebilecek bir parti var mı?
kaybettiler. Ha şöyle ki o da yaşanabilir. Ya mesela şimdi Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan bir tweet attı. Sayın Kılıçdaroğlu'na çağrıda bulunuyor. Çok ağır şeyler yazıyor. Tanju Özcan diyor ki ben mi yanlış anladım? Sayın Kılıçdaroğlu devam mı dedi? İstediğin gibi muhalefeti organize ettin, kendini aday ilan ettirdin. İstemeyenler de bağrına taş basıp destekledi ama yeter. Lütfen bırakın torunlarınızı sevin. 13 yıldır umut verdiniz, bizi bu adama mahkum ettiniz diyor. Bakın bu isim Bolu Belediye Başkanı, CHP'nin deve dişi ağır toplarından biri. Şimdi bu tartışmalar kamuoyuna açık bir şekilde yaşanmaya devam edecek.
Devam ediyor.
Ve muhalefet bu tartışmalarla yerel seçime gidecek. Dağınık bir şekilde ilerleyecek. 2018'de o İstanbul, Ankara ve diğer büyük şehirleri kazandıran denklemin dışına çıkarak yerel seçimlere gidecek.
Bu tartışmalarla genel seçime gitti diye zaten.
Tabii. Şimdi mevcut tabloya baktığımızda 2018'deki o birliktelik yakalanamayacağı için Cumhur İttifakı'nın hem Ankara hem de İstanbul'da daha avantajlı olabileceği bir fotoğraf karesi ortaya çıkıyor. Ha, toparlayabilirler mi? Yani bu muhalefet partilerinde kongre süreçleri vesaire, onları gördükten sonra değerlendiririz. Ama bir faktör daha var. Yeni aktörler bu sürecin içine yerleşebilir. Onlardan biri ve en güçlüsü bana kalırsa Sayın Muharrem İnce. Muhalefetteki yeni aktör olarak yeni dönemde başka bir yol izleyecek gibi görünüyor. Muharrem İnce'nin dün paylaştığı tweet ve son cümlesi bunun işareti. Diyor ki, pazartesi günü üzerimizi çırpıp yeniden başlıyor. İçimizde Cumhuriyet'in neşesiyle yollara düşüyoruz. Burada CHP seçmenine mesaj veriyor. Bakın CHP'liler, biz Cumhuriyetçi ve Atatürkçü çizgide yeni bir muhalefet oluşturmak istiyoruz. Buna engel oldular.
Bu seçimlerde şimdi önümüz açıldı ve yollara döküleceğiz diyor. Şimdi yeni bir denklem de ortaya gireceği için farklı bir yerel seçim süreci yaşayacağız.
Şimdi Hasan Basri Bey, şimdi o yeni denklemler ne olabilir? Bazıları diyorlar ki işte 10 ay sonraki yerel seçime kadar mümkün mertebe bu ittifakı korumaya çalışacaklar ama Çağlar Bey de az önce dedi ki ister bu tartışmaları kendi içlerinde yapıyor olsunlar, parti içerisinden zaten tepkiler gelmeye, yükselmeye başladı. Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Bir önümüzdeki yılki yerel seçime kadar bahsettiğimiz ittifaklardaki partilerin herhangi birinde istifayla ya da kongrelerdeki seçimlerle bir lider değişimi öngörüyor musunuz? Onun dışında da az önce Çağlar Bey'in bahsettiği ittifaklarda değişimler yine yerel seçimlere kadar hangi olasılıkları öngörüyorsunuz? Ya da bunu en azından önümüzdeki yerel seçimlerden sonraya bırakırlar diyebiliyor musunuz?
Toplumsal muhalefetin göstereceği tepkiye direnci liderlerin belli bir seviyenin üzerinde olamazsa liderlerin tamamı değişir.
Yani burada sadece partililerden değil,
Partilerden yapılacak muhalefetin hiçbir ehemmiyeti yok. Çünkü Türkiye'de parti içi demokrasi sistemi diye bir şey yok. Delege yapıları Kemal Bey'in, Meral Hanım'ın ya da hatta Tayyip Erdoğan'ın, hepsini açık söylemek lazım. Eş, dost, kendi seçmen. Parti içi delege yapıları Kemal Kılıçdaroğlu'nda, Meral Akşener'de, hiçbir lideri de kendisi istemediği sürece değiştirmez. Değiştiremez. Çünkü o delegelerin oraya gelmesi ve parti içindeki güçleri sağlamasının sebebi genel başkan. Lider sultası. Şimdi dengeler değişir mi? Önemli bir soru. Ben aldığım izlenimleri ve bilgileri aktaracağım. Ankara kırmızı 51-49, İstanbul kırmızı 51-49. Diğer illerde de çok büyük fark yok. HDP'nin çok oy aldığı iller haricinde. Şöyle birkaç bilgi vereyim. Mansur Yavaş, Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı gösterildikten hemen sonra bir televizyon kanalında çıktı, dedi ki bence Ekrem Bey'le biz Cumhurbaşkanı yardımcısı olalım. Diğer parti liderleri milletvekili olsun. Böyle yürütme yapısı olmaz dedi.
Bugün, yani artık dün itibariyle ilk açıklaması: Sayın Erdoğan'ı tebrik ederim. Artık asıl işimize Ankara'ya geri dönüyoruz. Bu benim iddiam. Ben Mansur Yavaş'ın CHP'nin 9 ay sonra Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olacağını düşünmüyorum. İYİ Parti'nin adayı olacağını düşünüyorum. Ve Millet İttifakı'nın Ankara özelinde dağılacağını düşünüyorum.
Aynı şeyi İmamoğlu için de söyleyebiliyor musunuz?
İmamoğlu, önümdeki notta yazdığım şey şu. İmamoğlu 3 nokta. Tamamen belirsiz. Hiç konuşmadı.
Belki genel başkanlık yarışının içinde olabilir.
CHP'nin içinde onu genel başkan olarak gösterenler var. Eğer bu delege yapısını denemezsek parti kuralım başkanım diyenler var. Onun dışında İyi Parti'nin onu İstanbul'a tekrar aday göstermek için çalışacağı herkesin malumu. Ama Ekrem İmamoğlu'ndan hiç ses yok. Ekrem İmamoğlu seçim sabahı oy kullanırken bir açıklama yaptı. Dedi ki artık bizim işimiz bitti. Oyumuzu da kullandık. Bundan sonrasına bakacağız. Bundan sonraki muhasebeyi yapacağız. Seçmenin bize verdiği cevabı, sandıkta verdiği cevabı değerlendirme zamanı. Cevap ne olursa olsun dedi. Ekrem İmamoğlu da bundan sonranın yolunu açtı. Yani bu İmamoğlu ve Yavaş özelinde başka bir şey konuşulacak ve bu konuyu muhtemelen Meral Akşener açacak.
Çünkü güçlü